Büyük ölçüde sözü Hüseyin Bey'e vermek istiyorum. Hüseyin Seyrekoğlu, Sosyal Güvenlik Kurumu İtilaflı Primler Daire Başkanlığı'ndan sosyal güvenlik politikalarının gerek emeklilik yaşamı gerekse sağlık alanına, ki sağlık alanını da büyük ölçüde kendisi de dinledi, ilişkin uygulamalarına ne diyecek? Dinleyelim. Buyurun, söz sizde.
Sayın Başkan, Sayın değerli panelistler, kıymetli çalışma arkadaşlarım. Ben de buraya gelmeden 5 dakika önce bana bilgi ulaştı. Keşke hocam gibi hazırlık yaparak gelseydik. Bir gün önce bana ulaşmış olsaydı en azından rakamlarla veya başka türlü konuşma, ifade etme imkanı bulabilecektim. Önceden haberimiz olmadığı için sürçülisan olursa affola diyelim. Kurum adına konuşmak biraz daha zor olsa gerek. İletişimin bu arada önemini de anlamış oluyoruz. Yani bu kişiler arası iletişim, amirlerle memurlar arası iletişim, kurumlar arası iletişim önemi bir kez daha ortaya çıkmış oldu. 5 dakika önce aldık. Şimdi bir şeyler söylemeye çalışacağız. Keşke hazırlıklı olsaydık. Daha güzel şeyler, daha hazırlıklı şeyler söyleyebilseydik. Şöyle öncelikli olarak şundan bahsetmek istiyorum. Tabii ki kıymetli hocam sağlık alanındaki eksiklerle ilgili, yapılan yanlışlarla ilgili veya karşılaşılan olayları gerçeklerle beraber ifade etmeye çalıştı. Şimdi bir fıkra anlatıp onun peşinden devam etmek istiyorum. Şimdi adam birisinin evi soyulmuş. Hırsız gelmiş. Tabii davalık oluyor. Hırsız da yakalanıyor. Hakim evi soyulan kişiye soruyor işte kapıyı neden kilitlemedin? İşte alarm neden taktırmadın? İşte lamba niye yanmadı falan. Tabii evi soyulan kişi dayanamıyor. Diyor ki yani hakim bey diyor hırsızın hiçbir suçu yok. Tabii burada eksiklerden bahsediyoruz ama iyi yapılan şeyler de mutlaka var. Yani tabii ki bu panelin neticesinde çıktıları bir rapor halinde hazırlayacaksınız. Bizim Sosyal Güvenlik Kurumu'na, biz neticede Sosyal Güvenlik Kurumu olarak, bürokratlar olarak kanunların uygulamasıyla görevli kişileriz. Buradan almış olduğumuz veya sizlerin çıktısı olarak bize iletmiş olduklarınızı değerlendirerek ilgili makamlara konulacaktır. Mutlaka hepsi yapılır mı, yapılmaz mı? O kısımda bir şey diyemiyoruz ama mutlaka değerlendireceğinde şüphemiz olmasın hiçbir şekilde. Çünkü aynı geminin içerisinde yürüyoruz ve hepimiz de iyi şeyler olsun istiyoruz. Ülkemiz daha iyiye gitsin istiyoruz. Daha güzel hizmetler verilsin veya bir takım ülkemiz adına endişelerimiz var. Geleceğimiz adına, çocuklarımız adına bir takım endişelerimiz var. Onun için Birazcık öbür taraftan da bahsetmek gerekir diye düşünüyorum. Hocam bilmem <laughs> onu da şey yapmak gerekir. Sağlık sigortası ile ilgili hocam konuştu. Onunla ilgili rakamlar da elimde olmadığı için bir şey de şey yapmak istemiyorum. Bir de yine kıymetli başkanın söylemiş olduğu genel sağlık sigortası kapsamında alınan kişilerin gelir testi neticesinde işte asgari ücretin üçte birinden az olması halinde devlet ödüyor. Onun akabinde peyderpey işte 39'dan başlayan 234 liraya kadar çıkan bir takım ödemeler var. Bunlar için icra işlemi başlatıldı dedi. Henüz icra işlemi başlatılmadı ama borçlar tahakkuk edilerek kendilerine bildirildi. Bunun da bir şekilde çözüme kavuşturulması lazım. Tabii ki bunu da söz sahibi makamda olan kişiler bir değerlendirmesini mutlaka yapıyorlardır. Bahsettiğimiz rakam sayı çok fazla ve yüksek meblağlara ulaşan bir takım rakamlara ulaştık. Bununla ilgili başlatılan bir icra işlemi yok. Ama bu başlatılmaması, başlatılmayacağı anlamına gelmez. Bir şekilde çözüm bulunması gerekir. Bu konuda Sayın Başkan'ın görüşüne de katılıyorum. Bunu antiparantez belirtmek istiyorum. Bir de prim borçları olması halinde sağlık yardımından faydalanmasına ilişkin, ben İtilaf Kurumları Daire Başkanı olduğum için daha çok prim tahsilatı, tahakkuku o kısımlarla ilgili aslında benim uzmanlık alanım o taraf. Onunla ilgili olmuş olsa daha iyi konuşabileceğim. Burada bu da geçti. 4B sigortaların prim borçları olması halinde herhangi bir sağlık yardımı yapılamıyordu. Prim borcunuzu ödeyin veya sağlık yardımına ulaşamazsınız deniyordu. Onunla ilgili yapılan düzenleme ile beraber 60 gün, zaten 5400 sayılı kanunda 60 günden fazla prim borcu varsa sağlık yardımı alınamıyordu. Yine 60. maddede yapılan düzenleme ile borçlarını 6183 sayılı kanun 48 maddesine göre 48 maddede 36 aya kadar taksitlendirme imkanı getiriliyor. 36 aylık tecil ve taksitlendirme yapılması halinde sağlık aktivasyonları açılıyor ve sağlık hizmetleri verilebiliyor. Bu da yine borcu olan insanlarımız için bir kolaylık olarak getirilmiş durumda. Ben sosyal güvenlik politikaları konusunu geçip birazcık böyle sosyal güvenlik emekçilerinin sorunları konusunda biraz konuşmak istiyorum. Çünkü sosyal güvenlik politikaları neticede birazcık daha rakamlarla konuşulması gereken işlemlerdir. Rakamlar da elimde olmadığı için çok da böyle muallakta kelimelerde söylemek istemiyorum. Rakamla konuşmak çok daha tabii ki doğru. Sivil toplum kuruluşlarının öneminden biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar hepimiz aynı gemide yürüyoruz, aynı gemide gidiyoruz. Sivil toplum kuruluşları hak kazanması için bence çok önemli. Gönlüm şunu isterdi, keşke salon biraz daha kalabalık olsaydı, daha çok çalışanlarımız burada dinleseydi. Bu şu demek değil, yani görüşlerine, fikirlerine katılıp katılmamak çok önemli değil. Bence bütün görüşleri dinleyip bütün hepsinden katacağımız bir şey var. Hepsinin bize katacağı bir şey var. Keşke daha çok olabilseydik, daha çok bir araya gelebilseydik. Bunun adına ben çalışanlarımız için ben de bir sizin gibi bir emekçiyim neticede, biz de devlet memuruyuz.
Keşke daha çok olsaydık diye belirtmek isterim. Sivil toplum kuruluşlarının gücü de çok önemli arkadaşlar. Gücünüzün farkına varmak gerekiyor. Sonuç almak için bir arada olmak gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nca yapılanlar neler? Çalışma şartlarını iyileştirilmesi. Ben kendi hayatımdan biraz bahsedeceğim. Ben öncesinde kuruma memur olarak başlamış bir arkadaşınızım. Şu anda daire başkanı olarak görev yapıyorum. Fiilen icra memurluğu yapmış. Daha sonra akabinde peyderpey işte işveren memurluğu, şeflik, işte müdür yardımcılığı, birçok makamlarda, birçok yerlerde çalıştık. Şu anda bu görevi yapıyorum. Çalışma ortamlarının iyileştirilmesi konusunda biraz bahsedelim. Yapılan iyi şeylerden de birazcık bahsedelim istiyorum. Biz göreve ilk başladığımızda belki devlet imkanları o kadar yoktu. Belki daha azdı veya yeterli kullanılamıyordu veya yanlış işler vardı. Kahve sandalyesi dediğimiz, yani şu anda bizim oturduğumuz koltuklar değil de sandalyede biz hizmet veriyorduk. Siz çalışanınızın, çalıştırdığınız kişinin çalışma ortamını iyileştirmediğiniz sürece ondan çok iş beklemek birazcık çok hoş bir durum olmasa gerek, değil mi? Önce çalışma şartlarını iyileştireceksiniz. Çalışma barışını sağlayacaksınız. Ondan sonra iş isteyeceksiniz. Ama şunu da söylemek istiyorum. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu bizim çalışma arkadaşlarımızın özverisiyle beraber yürüyen bir kurum. 26 bin çalışanımız var, 26 bin civarında ve 75 milyona hizmet veriyoruz. Eksiklerimiz var mı? Mutlaka var. Yani eksiklerimiz mutlaka olacak. İnsan olan yerde eksik, hata vardır. Düzeltme yolunda atılan iyi adımlar var mı? Var. Ama bir takım iyileşmeler de var. İyi şeyler de var. Bunları da görmek gerekiyor. Çalışma ortamlarımız bir defa iyileşti. Değil mi? Daha iyi şartlarda, daha iyi imkanlarda biz hizmet verebiliyoruz. Ben daha önce Muğla'da çalıştım. Arkadaşlarım her gün gidip hal hatırını sorabiliyordum. İletişim. Değil mi? Buradan da bu da çok önemli. Karşılıklı iletişim. Bir takım hak kayıpları da var. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışmak önceden istenilen, tercih edilen bir yerdi. Şimdi tercih edilen bir yer değil. Neden? Çok çalıştırıyoruz ve başka yerlerden çok fazla bir farkımız yok. Değil mi? Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Kurum yönetimi şu anda konuşmalarımızda neler yapabiliriz, neler verebiliriz veya mevcut yasalar çerçevesinde neler yapılabilir, yasal düzenleme hangi şekilde yapılabilir konusunda çalışmalar olduğunu da yakından bildiğim için ifade etmek istiyorum. Çünkü gerçekten güzel işler yapıyorsunuz. Güzel işler yapıyoruz hep beraber. Sizler olmadan bizim güzel şeyler yapmamız mümkün değil. Hepinizin ayrı ayrı katkısı var. Hepinizin ayrı ayrı kattığı birikimleriniz var, emekleriniz var. Ve hepiniz de önce kurumumuz, kendiniz için, kurumumuz için ve ülkemiz için değerlisiniz. Çünkü insana hizmet ediyorsunuz.
Diğer bir şey, bizim geçen hafta stratejik eylem planı için bir toplantımız vardı Gebze'de. Bu da benim Strateji Geliştirme Başkanlığımızın bu çalışmasında içinde bulunan arkadaşlarımız var mı içimizde bilmiyorum ama ben de katıldım. Taşra, Genel Müdürlük ve her seviyeden daire başkanından, işte Strateji Geliştirme Başkanı'ndan, daire başkanı, müdür, şube müdürü, şef, memur, fiilen işin içerisinde mutfağında olan bütün arkadaşlardan bir karma bir ekip oluşturulmuş. 95 kişi katıldı oraya. Ve 95 kişinin fikirleri de dinlendi ve rapor haline getirildi. Bu fikirlere önem vermek biz anlayışını koymanın bir gereğidir. Bence bu başlangıç olarak çok önemli bir başlangıç diye düşünüyorum. Orada özlük hakları ile ilgili, yapılması gerekenlerle ilgili neler yapılabilir, öncelikler nelerdir, neler olabilirlerle ilgili bütün fikirler ortaya konuldu, raporlandı ve TÜSİ de bunu rapor haline çıkaracak ve hepimize gösterecek, hepimize sunacaklar, hepimiz de göreceğiz. İnşallah 2015-2019 eylem planında herkesin katkısının olduğu, her kesimin, çalışanlarımızın hepsinin katkısının olduğu bir stratejik eylem planı konulur. Çünkü personele rağmen bir başarı, bir sonuç olamaz. Personelle beraber olur veya personel beraber olmaz. Onun için bu çalıştayların veya bu panellerin neticesinde çıkan çıktılar bizim özellikle kurumumuz ve diğer politika üretenler için bir çıktı olmalı, bir veri olmalı, dikkate alınmalı. Mutlaka iyi şeyler yapalım diye çabalıyoruz, değil mi? Hepimizin gayesi ülkemiz için iyi şeyler yapalım. Diğer bir konu yine emekçilerin sorunları diyoruz. Kayıt dışı istihdam konusu. Sosyal Güvenlik Kurumu tabii ki birçok şeyler, birçok atılımlar yapıyor. Eksikleri var mı? Var. Siz nimet külfet meselesi, yani kayıt dışı istihdamın çok yüksek olduğu veya henüz istenilebilir veya absorbe edilebilir bir seviyeye gelmediği bir ülkede çok fazla eksiklerimizi düzelttik diyemeyiz. Kayıt dışı istihdam halen daha devam ediyor. Bu iletişim çağında 21. yüzyılda %36'lar gibi, %30'lu rakamlar gibi düşmesine rağmen 36'lar hala daha yüksek diye düşünüyorum. Bir rakamlarda kayıt dışı çalışma var. Bu da aktif pasif dengesine baktığınızda çalışanlar lehine veya emekliler aleyhine bir takım sonuçlar ortaya çıkarıyor. Tabii bunlar mazeret midir? Değildir.
Bunun için de kurumumuzun arkadaşlarımızın hepsi de bilirler. Kayıt dışı istihdamla mücadele açısından yaptığı çok önemli çalışmalar var. Kurum alacaklarının tahsil edilmesi, bu konuda da gerçekten büyük çabalarımız var. Kendi konum olduğu için söylemek istiyorum. Bir takım atılımlarımız var, bir takım yaptıklarımız işler var. Yani neler yapılabilir, neler olabilir? 666 sayılı kanun hükmünde kararname ile beraber bir takım hak kayıplarımız da var. İnşallah bunların giderilmesi için de çabalarını ben görüyorum. Yani bizim üst yönetimimiz bunun farkında. Sizlerin veya bir takım sivil toplum kuruluşlarımızın, çalışanlarımızın talepleri, istekleri değerlendiriliyor. Sonuç almadığı sürece de bir şeyler yaptık veya çok çalıştık bir anlam ifade etmiyor. Şu sonucu aldık demediği sürece çok çalışmak yeterli değil. Sonuç odaklı olmak lazım. Ben kısaca böyle bahsetmek istiyorum. Çok da fazla zamanınızı almak istemiyorum. Panelin verimli geçmesini diliyorum. Panelist arkadaşlarımızdan da dinledikçe bir şeyler katıyorum kendime, notlarımı da alıyorum. Keşke sabahleyin haberimiz olsaydı, dinleyici olarak öğlene kadar dinleyebilseydik. Fırsatımız olsa gelsek, dinlesek, önceden haberimiz olsaydı kendimize katkılarımız olacak ve ilgili yerlere de ileteceğiz inşallah. Teşekkür ediyorum.